Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Bizce kanalının konuğu Natali Şendur. Öncelikle Natali'yi tanımak istiyoruz. Natali, hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs>
<laughs> Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Merhaba, benim adım Natali. Ben Rusum. Rusya'dan Türkiye'ye yaşamaya için geldim. Evliyim, 21 yaşındayım. Şimdi de Fatsa'da oturuyorum.
<laughs> Eşinle nerede, nasıl tanıştın?
Benim eşim, benim eniştemin arkadaşı.
Evet.
Onunla beraber Marmaris'te çalıştılar.
Evet. Evet, Marmaris'te çalıştılar.
Evet.
Tamam.
Eniştem Ünyeli.
Ünye.
Biz normalde ailemde Ünye'ye önce gittik. Yani ben Fatsa'dan önce Ünye'yi gördüm.
Sen daha önce geldin. Hmm.
Ordu gördüm, Samsun gördüm, Trabzon gördüm, orada gezdim.
Bayağı gezmişsin.
<laughs> Evet.
<laughs>
Sonra eşim Abu Dhabi'ye gitti. Ablam ve eniştem Ünye'ye gittiler. Enis de Abu Dhabi'den geldi tatil için. Sonra eniştem benim için biraz bahsetti. Enis'e anlattı. Böyle ve böyle eşimin kardeşi var, Natali ismi. Ondan sonra Enis Abu Dhabi'ye gitti. Oradan yazdı bana Instagram'da. <laughs> Bu da çok komik oldu.
<laughs> Hızlı hızlı.
<laughs> Evet.
Eşin ne iş yapıyordu?
O DJ olarak orada çalıştı.
DJ.
Hı.
Tanımıyormuşum gibi. <laughs>
Ben de üniversiteye gidiyordum.
Evet, ne okuyordun?
Aynı zamanda psikoloji.
Psikoloji.
Hı.
Bitirebildin mi?
Hayır. <laughs> Çünkü sonra evlendik.
<laughs>
<laughs> Buraya geldik. <laughs> Burada diplomam çalışmıyor. O yüzden bıraktım. Üniversiteden ayrıldım.
Rusya'da savaş devam <laughs> ediyor.
Ama hala okumak burada istiyorum.
Rusya'da savaş.
Psikoloji.
Psikoloji okumak istiyorsun.
Evet.
Evet, şimdi bazı sorularım var. Bu soruları hem kendim için <laughs> hem de izleyenlerin öğrenmesi adına merak ettiğimiz için soruyoruz. Mesela Rus kültüründe en sevdiğin şey nedir?
Benim için en sevdiğim kültürümüzde bizim karakterimiz, huyumuz.
Evet.
Yani biz daha bence düşünceli insanımız. Daha soğuk düşünüyoruz eğer zor bir şey var. Çünkü böyle drama yapmıyoruz.
Daha sakin kalıyorsunuz.
Evet.
Yani bizde drama queenlik çok var.
Soğukkanlı.
Soğukkanlılar aynen.
Ama eğer zor bir şey oluyor, mesela karar vermek lazım şimdi şu an.
Hmm.
Siz bana göre <laughs> biraz drama yapıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Biz de <laughs> genellikle bakıyoruz ne yapmak lazım bunu düşüneceğiz. Sonra nereye gideceğiz bunu düşüneceğiz. Ailemle ne olacak bunu düşüneceğiz.
Duygusal bir karar değil de mantıklı bir karar.
Evet.
Evet, daha çok.
Ve hemen karar veriyoruz.
Ve hemen.
Akşam da aile toplanacaksın. Beraber masada oturacaksınız.
Evet.
Herkese soruyorsun. Mesela sen babasın. Sen bütün aile çağırdın şimdi. Soruyorsun. Senin çocuk okula gidiyor. Ondan sonra eve geldi. Sen sordun. Bugün ne oldu? Anlat. Her şeyi anlatacak sana. Çocuk için bu Çok güzel bir şey psikoloji için.
Evet.
Herkes bir şey anlatıyorlar. Eğer problem var, hep beraber karar vereceksiniz, çözeceksiniz.
Yani içeride yaşamıyorlar. Yani direkt gün sonu gelip aileye bütün her şeyi anlatıp aileden hiçbir şey saklamıyorlar. Ve o yüzden de herkes birbirine kartlarını
Evet.
Bunu aile sağlıyor ama.
açık oynuyor. Bunu aile sağlıyor.
Hı
Öyle olmaması için onlar çabalıyor.
Kartları açık oynuyorlar. Aynen öyle. Kartlar açık oynandığı için de daha sonrasında hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. En azından bunu yapabilen ailelerde diyelim.
hı. Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Söyle tabii ki de.
<laughs> Dedikodu konusunda.
<laughs> Dedikodu konusu.
Çünkü Türkiye'de çok yapıyorsunuz bunu. Hem kötü hem iyi dedikodu var.
Evet.
Bunu anladım.
Ama severiz de. Hem ona biz ayrıca dedikodu demiyoruz. Bilgi alışverişi diyoruz.
<laughs>
<laughs> O zaman daha böyle saf ve temiz oluyor.
Benim için bu dedikodu da değil, bir kelime daha biliyorum. Gıybet bu.
<laughs> Gıybet. <laughs> Evet.
Benim için bu böyle bir şey. Çünkü yabancı olarak ben sürekli mesela bir yere gidiyoruz. Orada eşimle beraber İngilizce konuşuyoruz sürekli. Veya Rusça konuşuyorum.
Evet.
O anlıyor. Ondan sonra bir şey duyuyorum arkamdan. Yani konuşuyorlar.
<laughs> Senin
Anladım durumu.
Ama tam yanında.
yani şöyle senin
<laughs>
Evet.
anlamayacağını düşünerek arkandan senin hakkında konuşuyorlar.
Ama nereden onlar biliyorlar? Ben Türkçe mesela anlamıyorum.
Bizim insanlarımız düşüncesiz.
Yani bunu yapamazsın.
Senin hakkında senin hemen bir metre arkanda bile konuşabilirler. Evet, sen bir soru sormak istiyordun. Sor Ebru Hanım, buyurun.
Evet, ben bir soru soracağım Natali. Neden Ruslar için tehlikeli diyorlar?
Ben de bunu anlamıyorum.
Çok mu masumsunuz?
Çünkü siz de aynı şey yapıyorsunuz bence.
<laughs> Ne gibi aynı şeyi yapıyoruz? Mesela hani
Yani ben çok şok oldum Ankara'dayken. Balkona çıktım. Orada bir ateş vuruyorlar. Bir şey yapıyorlar.
ateş atıyor, silah patlatıyorlar.
Evet, atmak mı bilmiyorum. Ateş atıyorlar.
Tabanca
<laughs>
Tamam.
atmak.
Tabanca atmak.
Ben de şok oldum. Sakladım kendimi. Tamam mı? Bağırıyorum. Enis, Enis, neredesin Enis?
<laughs>
Yardım edin, bir şey oluyor. Ama sonra benim kaynanam evden çıktı.
Evet.
Tamam mı? Gülüyor. Kadın gülüyor.
Çin Çin mahallesinde mi oturuyorlar?
Ben de anlamıyorum ne oldu.
Ben anlamadım.
Natali, sen manyak mısın? Orada düğün var. Yani biz bunu yapıyoruz.
Ankara'nın göbeğinde düğünde silah mı? Havai fişektir o, silah değildir ya.
Ama
<laughs> Bir, Mamak'ta yaşıyorlar.
Yani böyle
İki,
ha tamam, silah
Mamak'ta mı yaşıyorlar?
bir şey.
olarak.
Mamak'sa silah
Tamam,
Ama ben
olabilir.
Mamak'ta
Mamak'ta
silah gibi duydum.
yaşıyorlar.
Ben nereden <laughs> bileceğim düğün mü var,
<laughs>
ıslık sesi var mı?
ne var orada?
Ama Ruslar ya bir kere bence Ruslar bizden daha tehlikeli. Bir kere abi bunların Rus ruleti diye oyununuz var sizin ya.
Ama bak şöyle bir şey.
Ya bu silah üstüne şöyle ama şöyle bir durum var yani tarih geçmişten bugüne gelen Rus ruleti diye bir oyun icat edecek kadar ya bunu çıkartacak kadar bununla haşır neşir ve tehlikelisiniz.
Ama herkes oynamıyorlar.
Bak Rusların tehlikeli olduğunu nereden anlayabiliriz biliyor musun? Çok fazla geçmişe gitmeye gerek yok. Kurtlar Vadisi.
<laughs>
Ahıskalı İbrahim vesaire. Anladın mı? Orada aslında Ruslar bir denge sağlamaya çalışıyor ama Amerika'nın yanında oyunları buna müsaade etmiyor.
Evet, ben bunu sevmiyorum.
Mesela sen
Her zaman filmde en kötü karakter Rus. Bir tane Rus adam çırak bir şey yapıyor.
<laughs>
Bombalar mı, silah satıyor. Her zaman böyle oluyor.
Mesela senin büyüdüğün yerde tehlikeli miydi? Ya da böyle sıkıntılı bir yerde mi büyüdün? Sen nasıl bir çocukluk geçirdin Rusya'da?
Babam polisti, tamam mı? <laughs>
<laughs> Kral tabii canım,
Kral.
<laughs> Yani ben böyle bir şey görmedim, yaşamadım.
polis.
Her zaman sakin ama
Hı hı. Ama duyduğuma göre şöyle aldığım duyumlara göre biraz hareketli bir çocukluk geçirmişsin.
sokakta çok sakin <laughs> yani geziyordum.
Evet.
Her zaman rahat oluyordum ama eve gelince <laughs> kapıyı açıyorum, tamam mı? Eve geçeceğim şimdi.
Evet.
Gireceğim. Babam önce çantam soruyordu. Çantanda ne var?
Niye?
Bilmiyorum, bir şey düşünüyor. Yani sigara olabilir, alkol olabilir, bir şey olabilir.
Ha, herhangi bir şey. Mesleki deformasyon.
Çünkü dışarıdan geliyorum ve en güzel okula gidiyordum ama hem de güzel de şımarık çocuklar vardı. Herkes zengin. <laughs> Babam buna çok korkuyordu. Çanta açıyor, bakıyor ne var orada. Eğer bir şey buluyor, benim değil. Kim sana bunu koydu? Sen kimden bunu aldı? Sürekli bağırıyordu buna. Ondan sonra biraz manyaktı. Temizlik her cumartesi günü yapıyoruz normalde. Yapıyorduk. Okuldan geliyorsun, temizlik yapıyorsun. <clears throat> Örnek veriyorum. Burada kağıt var. Babam işten gelirken ilk önce bunu alacak. Sen temizlik mi bunu bugün yaptın? Bu ne? Toz. Tekrar temizlik yapacaksın. Sabaha kadar temizlik yapıyorsun.
Psikopatlık derecesinde.
Yani <laughs>
Bu peki şöyle bir durum var. Bu sadece babanda mı var yoksa genel olarak mı böyleler?
babamdan vardı.
Ya babanda bir temizlik hastalığı vardı yani.
Evet, böyle bir şey vardı. Ama aslında çok güzel bir şey. Niye her gün orada bakıyorlar. Mesela sen tıraş oldun mu?
Hı.
Puanlar gibi bir şey veriyorlar.
Ha, tıraş olmadığı zaman maaş kesintisi falan.
Maaş kestiriyorlar. Büyük bir silahı vardı babamın.
Evet.
Ben bir gün arkadaşlarımla gezmek istedim. Okuldan sonra iki erkek arkadaşlarım vardı. Yani okula beraber gidiyoruz. Aynı sınıftayız. Bir de benim komşum, o da bizim okulda.
Evet.
Dördümüz bizim evimize kadar geçiyoruz. Babam bunu balkondan gördü. Pencere açtı. <laughs> Silah böyle aldı. Bize bakıyor. Nasıl bağırdı ben hala hatırlıyorum bu sesi. Natali! Onlar kim? Erkekler mi?
<laughs>
Hemen eve gidiyorsun.
Bu abi yani şimdi bir şey diyeceğim, bu bizim Türklerde olur genelde. Bu bildiğin eski Türk filmi. Kemal Sunal'ın filmi bu hani, anladın mı bu hikaye? Bu Rusya'da da mı var böyle? Biz de Avrupaları ileri sanıyorduk yani.
Uzun etek. Uzun etek.
Uzun etek.
Evet, her zaman.
Garip ya, enteresan.
O zaman Rusya Türkiye'ymiş abi.
Ama benim babam böyleydi.
<laughs> Geneli böyle değil.
Benim babam böyleydi. Diğerleri herkes açık giyiniyorlar. Bilmiyorum, sigara da içebilirler.
Senin babada bir Türklük var bence.
<laughs> Bence de.
<laughs> Var, bence var. Bir Türklük var babada yani. Bir
Benim dedem hiç Rus insana benzemiyor ki. Hiç.
Orta Doğulu, Türkiye mi benziyor?
Siyah saçları yani cildi farklı. Beyaz değil.
Rusya'yı bize 3 kelimeyle anlatabilir misin?
Eğlenceli, lezzetli, lezzetli ve büyük.
Evet. Lezzetli. Evet. Ha, büyüklüğüne şüphe yok zaten canım, büyük. <clears throat> Yarın kalktım ben Rusya'ya gittim. Nerelere gitmeliyim sence? Nereleri gezmeliyim? Yani <laughs> senin memleketinin dışında soralım.
Benim memleketim.
Çünkü şöyle, eğer sadece internete bakarak gidersek vakit kaybı mı yaşarız?
Hayır, ben o yüzden söylüyorum, benim memleketime gidin.
<laughs>
<laughs> Çünkü yerde çok güzel ordu gibi. Bizim de takısının numarası 52. Tamam mı?
Oha, sizin orada da plaka 52.
Evet.
Bunu bugün söyleyeceğim diyordum.
Hı hı.
<laughs> Yani şöyle, ben şimdi sorularımın arasında da o vardı. Hani burayı seçmeniz, burada yaşamak şimdi. Sen şimdi buradan önce Ankara'da da yaşadın. Bir sene mi yaşadın?
Hı hı.
1,5 sene mi yaşadın? Ne kadarsın?
8 ay.
8 ay. 8 ay Ankara'da yaşadın ama Fatsa'da yaşamayı tercih ettin. Sorularımın arasında bu da vardı. Neden burayı tercih ettin diye.
Çünkü benim memleketime benziyor.
Senin yaşadığın memlekette bu şekilde ufak mıydı? Kasaba gibi mi?
Bir aynı Ordu gibi.
Genel bir merkez, şehir merkezi gibiydi yani.
Evet, bizim de mesela şehrimizde aynı küçük meydan var, Fatsa gibi.
Evet. Evet. Aynı mı?
Aynı küçük meydan var.
<laughs> Küçük meydan.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Oraya kadar 40 dakika aynı var.
Aynı süre.
Evet, bir de tamam deniz yok <laughs> ama güzel bir nehir var. Çok güzel. Aynı sahil var.
Ne var?
Sahil.
Sahil, ha sahil.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Aynı sahil var. <laughs>
<laughs>
Benim için her şey aynı. Yani insanlar çok güzel.
Senin için her şey aynı. Peki buradaki insanlarla iletişim kurmakta sıkıntı yaşıyor musun?
Sıcakkanlı insanlar. Hayır, <laughs> hayır.
<laughs> Hiçbir sıkıntı yok.
Herkes aynı gülüyorlar. Herkes aynı. <laughs> Yani güzel kalpleriniz var.
Evet. Güzel kalplerimiz var.
Ben bunu çok seviyorum.
Tanımıyor bizi işte. Güzel kalpleriniz var diyor. <laughs> Tanımıyor bizi. Yani şöyle sorum şu mesela bir toplu taşımaya binerken tek başına bindin mi toplu taşımaya burada dolmuşa?
Hı hı.
Mesela herhangi bir sıkıntı yaşıyor musun onda ineceğin zaman bindiğinde iletişim kurmakta ya da bir yerden alışveriş yaparken bu sıkıntıları yaşıyor musun?
Ben dolmuşa binmekten önce bir hafta hazırlıyordum. <laughs> Müsait bir yerde <laughs> bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyordum. <laughs> Yani her zaman tercüme ettim. Enes'in, eşimin
Evet.
teyzesine arıyordum. Teyzem bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Ben dolmuştan bineceğim ama nasıl bunu <laughs> söyleyeceğim bilmiyorum. <laughs> Onun teyzesi sürekli bana müsait bir yerde her gün yazıyordu. Müsait bir yerde. <laughs> Yeni pazarda, ışıklarda bırakır mısınız lütfen? <laughs> Bunu yazıyordu. Ben sürekli bunu söylüyorum.
Şimdi belki şöyle büyük şehirde yaşarken böyle sıkıntı yaşamamış olabilir hani doğal olarak şimdi Ankara'da durak şeylerde otobüslerde tuş var ineceğin zaman durakta bırakması için.
Tek başıma hiçbir yerde gezmedim.
Gezmedin mi Ankara'da?
O yüzden.
Ha, tek başına gezmedin. Fatsa'da geziyorsun ama tek başına.
Hı hı.
Marketlerde herhangi bir sıkıntı yok.
Hı hı.
İyi güzel yani eğer uyum sağlayabiliyorsan, anlaşabiliyorsan
Ama biraz Türkçe tabii ki öğrenmek lazım.
Türkçe tabii ki de öğrenmek lazım. Seni görünce tepkisi ne oluyor mesela insanların? Yani mesela sen şimdi girip Türkçe konuştuğun zaman farklı bir Türkçe görüyor şimdi bizim insanımız.
Mesela
Hemen böyle bir tepki vermeye meyillidir.
evet.
Mesela ne oluyor tepkileri seni gördükleri zaman?
Bir kere kırmızı markete gittim, tamam mı?
Evet.
Saat 8'de. Orada da temizlik yapıyordu kadın. Bir de kasada bir kişi vardı. Sonra kadın sordu. Şimdi giremeyeceksiniz ama söyleyin bana, ben size bir şey vereceğim. Ne almak istiyorsunuz? Ben karışık meyve suyu almak istiyorum. Kadın çok güldü. Yani tatlı güldü.
Ben de sordum, siz niye gülüyorsunuz? <laughs> Ben de gülmek başladım. <laughs> Kadın bana baktı <laughs> böyle. Siz çok güzel konuşuyorsunuz. Nerelisiniz? Yani sohbet etmeye başladı. Bu benim için çok güzel bir şey.
Anladım.
Yani o da korkmadı. Ben de korkmadım. Onunla biraz zar zor Türkçe konuştum. Ama harika bir şey yaşadım.
Yani seninle iletişim kurmaya çalıştı.
<laughs>
Seninle dalga geçmedi.
Evet. Evet.
Yani garip bakmadı.
Hı hı.
Gülüp seninle iletişim kurmaya çalıştı ve bu aslında seni teşvik ediyor.
Evet, kaç yaşındayım sordu.
Türkçe konuşmaya ya da iletişim kurmaya, korkmamaya.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Öbür türlü sıkıntı yaşıyorsun çünkü. Karşındaki insan da sana garip tepkiler verince doğal olarak kötü oluyor.
Evet, bir de güvenmiyorum böyle.
Evet, yani bir sonraki sefer markete gittiğin zaman hiç konuşamıyorsun.
Hı hı.
Şimdi sana sormak istediğim bir diğer soru da Rus yemekleri ile Türk yemekleri arasındaki farklar ya da hangisini daha çok seviyorsun?
Bence farkı hiç yok.
Evet, hiç yok.
Hiç yok. Aynı yemek yiyoruz ama mesela farklı pişiriyoruz.
Vardır illaki farkı. Aynı yemek. Ne gibi?
Patates biz çok fazla böyle yağlı patates kızartmıyoruz.
Nasıl?
Biz bunu sevmiyoruz. Airfryer'e atacaksın.
Evet.
Orada ya pişireceksin. Çünkü hep yağ biz yemiyoruz. Her zaman fırın.
Full o şekilde. Her zaman fırın.
Evet. Biz yağ sevmiyoruz.
Yağdan ziyade.
Fazla yağ olmayacak.
Peki ya Türkiye'de ilk defa yediğin bir yemek oldu mu? İlk defa denediğin bir yemek oldu mu?
Hı.
İsmini bilmiyor olabilirsin. Anlatmaya çalış. Ben şey yaparım. Mesela Rusya'da daha önce hiç yemedin. Türkiye'de ilk defa bir yemek yedin. Mesela Gürcü kavurması. O şekilde bir yemek yiyip Türkiye'de beğendiğin oldu mu?
Hı. Ben çocukluktan beri Türkiye'ye hep tatile gidiyordum.
Evet.
O yüzden Türk yemeği biliyorum.
Evet.
Ama en çok <laughs> ben en çok çorbalarınızı seviyorum ve İskender.
<laughs> İskender.
Bu çok güzel. <laughs>
Sizin orada bu şekilde yapmıyorlar. Değil mi?
Yok, biz aynı yapmıyoruz.
Yani
Bu benim için farklı oluyor. Bir de beyti.
beyti.
Hı hı.
Peki şimdi daha önceden bildiğim için bunu sormak istiyorum özellikle. Buradaki mantıları beğenmiyorsun.
Yok, çünkü çok küçük, et yok içinde.
Sizin oradaki daha önce de konuşmuştuk ya mesela sizin oradaki yaptığınız mantılar, yediğiniz mantılar daha çok Gürcistan'daki neydi o hinkali miydi?
Bu kadarcık.
Hinkali daha çok ona benziyor değil mi? O şekilde yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Mesela sizin Gül he,
Yani hayır, bence tam mantı ama sizin gibi. Çünkü Rusya'da mantı mesela bu kadar bir şey.
değil. Ha öyle.
Orada bol etli.
Bol etli.
Biz başka kelime kullanıyoruz. Yani mantı demiyoruz. Türkiye'ye göre bir şey var. Bu kadar yani daha mantı ama daha büyük. Ve bol etli yani de.
Hmm, o şekilde.
Hı hı.
Rusya'da doğan çocukları direkt buzlu suya koyma. Hani küçüklükten buzlu suya.
<laughs>
Var mı öyle bir şey?
Bunu daha önce konuştuk. Bunu daha önce ben de sordum.
Ben onu çok merak ettim.
<laughs>
Hayır, böyle bir şey yok.
Soğuğa alıştırma olayı yok mu yani?
Hayır, böyle bir şey yok.
Bu tamamen yalan mı? Ya da yapılan hiçbir yer yok mu? Yapan kesim de mi yok?
Bilmiyorum yani Türkiye'den bir kişi olabilir. Aynı Rusya'da bir kişi olabilir bunu kim yapıyor. Yani ben görmedim.
Ya da varsa da sen bilmiyorsun gibi.
<laughs> Ben hiç görmedim.
Hmm.
Duymadım bile.
Peki Rusya ile Türkiye arasında yaşadığın bir kültürel farklılık var mı sana göre? Az önce de biraz konuştuk tabii bunu ama hani burada bir farklı bulduğun, ilginç bulduğun bir kültür var mı Türkiye'de? Sana garip gelen.
Siz daha sakinsiniz. Yani çok rahat yaşıyorsunuz.
Karar vermekte sakin olamıyoruz ama yaşarken çok mu rahatız? Öyle mi?
Ama böyle geliyor. <laughs> Yani bak şimdi <laughs> eşin böyle rahat oturuyor. Tamam mı? Biz asla böyle oturmayacağız bile.
Niye? Ne yapıyorsunuz?
Yani eğer koltukta oturuyorsun yine de böyle biraz yani toplayacaksın kendini. Tamam mı? Tek ailesinde rahat oturabilirsin.
Sadece ailen varken rahat oturabilirsin.
Yani evdeyken evet.
Bizde o da yok. Bizde babanın yanında da bacak bacak üstüne atılmaz diye bir şey var mesela.
Erkekler daha erken, erkekler tabii ki daha rahat oturuyorlar ama kadınlar böyle oturmayacaklar
Hani erkek kadın ayrımı her yerde mi var ya?
Nasıl oturacak böyle mi?
gibi. Yani ben sürekli böyle oturuyorum.
Sürekli hazır kıta bekliyormuş gibisin böyle.
Evet, hep de dik.
Göreve hazır.
Hep de dik farkındaysan. Bir kere bile düşmedi.
Olması gereken o. Dik dik tamam. Türkiye'de en çok neyi sevdin? Türkiye'de ya da genel olarak Fatsa'da da söyleyebilirsin bunu. Burada en sevdiğin şey ne oldu?
Daha yeşillik var.
Evet.
Çiçekler çok güzel. Ağaçlar çok güzel.
İçeceklerden kastın?
Çiçekler dedim.
Ha, çiçekler mi dedin sen? Ben içecekler anladım.
Evet.
Oğlum yeşillikten içeceğe nasıl geçer?
Ne bileyim oğlum, öyle anladım. Tamam, evet, yeşillik var, çiçekler var.
Evet. Sonra dağlar.
Hmm,
Yani uçakla örnek veriyorum. İstanbul'dan Ankara'ya kadar gidiyordum. Böyle bakıyorum hep dağlar var, yeşillik var. Çok güzel bir şey. Yani ülke açık gibi, hava güzel, tamam mı?
tamam.
Rusya'da çok kapalı, sert oluyor.
<laughs>
Ve her zaman gri renk kullanıyoruz.
Gri renk.
Evet. Binalar gri. Sokakta geziyorsun, hep üzülüyorsun, depresyona giriyorsun.
Kasvet dolu.
<laughs> Çünkü hep siyah, gri, kirli, beyaz rengi.
Hmm, evet anladım. Ben aklıma şu an bir soru geldi. Psikoloji okuyorum dedin bir de. Kitaplarla aran iyi miydi Rusya'dayken? Kitap okumayı sever miydin?
Hı.
Mesela benim hep duyduğum ya da internette dolaşan bir şey vardı. Mesela Rus kitapları çok uzun. Yani romanlar, şunlar, hani kitaplar, yazılan hikayeler hep uzun.
Aslında
Bizim yazdığımız kitaplara göre, yani Türk yazarların yazdığı kitaplara göre Rus yazarların yazdığı kitaplar daha uzun ve İnternette dolaşan bir videoya göre hikaye şu. Rus yazarların aslında kumar borcu var ve yazdıkları sayfa başına para aldıkları için hikayeleri uzatıyorlar diye bir şey dolaşıyor. Türkiye'de bir bilgi dolaşıyor. Bununla alakalı hiçbir şey duydun mu mesela? Öyle bir şey var mı gerçekten?
Türkiye'de romanlar hiç görmedim bile.
Ya genel olarak bizim romanlarımız kısa.
Hiç kitaplar bile yani tutmadım, görmedim.
Hı.
Ne kaç sayfalar var ben bunu bilmiyorum.
Ortalama 100-200 sayfa falan.
Ama Rusya'da
Ortalama 100 sayfa ya da 200 sayfa. Genel olarak bu kadar.
ne?
Evet.
Tamam, şimdi anladım neyse.
<laughs> Şimdi anladın mı?
Bunu işte soruyorum.
Heh.
Rusya'da evet tabii ki uzun yıllarca bir insan çalışacak, bunu yazacak. Sonra birisi gelecek ona söyleyecek. Senin kitap eğer sen 100 sayfalar sadece paylaşacaksın. Kitap için sadece örnek veriyorum 50 bin ruble vereceğim.
Evet ama mesela 100 sayfaysa bu. Peki 500 sayfaysa?
O yüzden 502 bin sayfalar yapıyorlar. Çok uzatıyorlar.
Ha, sayfa çoğaldıkça para çoğalıyor yani, değil mi?
Doğru
Tamam,
Evet, tabii ki.
bilgi.
o zaman bu doğru bilgiymiş. <laughs> Doğru bilgi satmışlar.
Dostoyevski'nin bayağı bir kumar borcu varmış o zaman.
<laughs> Bayağı varmış
Karamazov
Ama hep
demek ki.
kardeşler de
boşuna yazıyor. Ben bunu anlamıyorum.
Ama işte kumar borcunu kapatmak için.
Hani biz o kadar sevmiyoruz.
Kumar borcunu kapatmak için.
Evet, tamam bu olabilir ama çocuğuna okula göndereceksin Rusya'da.
<laughs>
O her şeyi okuyacak. Dostoyevski, Pushkin, Tolstoy. Boş kitaplar. Biz okuyoruz, ben hala anlamadım. 3 gün ağaç için konuşuyoruz.
Kendi ülkeni özlüyor musun?
Tabii ki özlüyorum ama yine de o kadar gitmek istemiyorum.
Yani şimdi şöyle, ülkende özlediğin spesifik bir şey var mı? Orada bunu yapabiliyordum ama Fatsa'da ya da Türkiye'de bunu yapamam dediğin bir şey var mı?
Sizin kültürünüzde böyle bir şey var. Kadın asla tek gecede gezemez.
Evet. Yani aslında şöyle, bu kültürümüzde Türkiye'nin tamamında bu kültür yok ama yerleşmiş bir kalıp bu aslında. Evet, kadınlar gece tek gezemez, güven yok.
Çünkü güven yok.
Evet.
Evet, Rusya'da da bu var. Biz rahat geziyoruz. Çocuk musun nesin? <laughs> Gez.
Hiç önemli değil.
Evet.
Yani soracaktım ama kendi ülkene dönmeyi düşünüyor musun diye soracaktım ama aldığım cevaplardan sonra çok da düşünmüyorsun gibi.
Yani burada da <laughs> güzel.
<laughs> Yani dönmesem de olur diyorsun.
En çok Ankara'ya geldim. Tamam, oturuyoruz. Her şey güzel. Eşim yanımda. Ondan sonra aile de var. Annem artık var. Böyle düşündüm. Babam artık var. Anneannem var. Yani güzel oldu. Ondan sonra yavaş yavaş yemek özlemeye başladım. Tamam mı? Sushi çok istiyorum. Hala sushi çok istiyorum. Hiçbir yere güzel sushi bulamıyorum. Sonra gezmeyi unuttum. Yani tek başıma çıkacağım şimdi.
Böyle parka doğru gideceğim. Orada nefes alacağım. Arkadaşımla konuşacağım. Bunu özledim biraz. Arkadaşlarımla buluşmuyorum. Yani onlar da Rusya'da yaşıyorlar. Ama yine de buraya geliyorlar. Bu da güzel oldu. O yüzden
Evet, mesela geçenlerde geldi bir tane arkadaşın Rusya'dan.
evet.
Türkiye hakkında ne düşündü? Ki zaten şimdi şöyle, Türkiye'ye ilk defa mı gelmişti?
Yurt dışına ilk defa geldi.
Yurt dışına ilk defa çıktı Rusya'dan ve ilk geldiği nokta Fatsa oldu.
Evet. Aynı benim gibi ben memleketimden memleketime mi geldim? Aynı benim gibi söyledi.
Öyle mi hissetti?
Evet.
<laughs>
Tek ağaçlar farklı oldu. Bu kadar.
Sevdi mi peki burayı?
Çok sevdim.
Rusya'daki arkadaşlarınla hala iletişim kuruyorsun.
Tabii ki her zaman konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Sürekli konuşuyor musun? İletişim sıklığınız hiç böyle şeyiniz yok.
Yok bir şey.
Aksamadan her gün iletişiminizi aynı normal sanki aynı yerdeymiş gibi devam ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Hiçbir problem yok. Evet, son sorumu soracağım. Sizin kendi kültürünüzde kutladığınız özel bir gün var mı?
Hı hı.
Mesela şimdi burada bayramlar var.
Çok var. Her gün <laughs> gibi tatil oluyor. Her gün bayram gibi oluyor. Çünkü ben niye üç kelime böyle söyledim? Eğlenceli. Niye eğlenceli? Çünkü sürekli bayram var.
Sürekli bayram var.
Sürekli kendimize bir bayram yapıyoruz.
Eğlence yeri arıyorsunuz aslında kendinize.
Evet.
Benim sorularım bitti. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim geldiğin için. Evet, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum atarsanız, abone olursanız çok seviniriz. Çekmemizi istediğiniz başka videolar olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de ona göre elimizden geldiğince yapabildiğimiz her şeyi yapmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye. <laughs>
Rusça izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Спасибо вам большое, что смотрели нас. Приходите еще раз на этот канал, подписывайтесь и пишите свои комментарии.
<laughs>